İyi günler efendim. Türkiye'de üretenlerin ve çıkış yolunu bulanların programına hoş geldiniz. Türkiye'de özellikle İstanbul'da şu anda 20.si düzenleniyor. Türkiye İç Denetim Kongresi uluslararası düzeyde 20. kez yapılıyor. 21 yıldır bu faaliyetler devam ediyor. Ve bu faaliyetler İstanbul Wyndham Otel'de pazartesi ve salı günü bugün olmak üzere şirketlerin aslında önümüzdeki dönemdeki yol haritalarının ortaya çıkartılması, risklere karşı nasıl tedbirler alınması gerektiği konusunda ciddi bilgilendirmeler yapılıyor. Biz de canlı olarak bunu takip ediyoruz ve istedik ki ekranlara bunu da taşıyalım. Hemen ben size konuklarımı takdim etmek istiyorum. Menteş Albayrak, TİDE Başkanı, hoş geldiniz başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Ve TİDE'nin onursal kurucu başkanı Ali Kamil Uzun, hoş geldiniz başkanım. Ve uluslararası bir konuğumuz var. Angela Witzany, IIA Başkanı, hoş geldiniz. Dünya Başkanısınız.
Thank you very much.
Şimdi isterseniz TİDE'yi bir tanıyalım. TİDE ne yapıyor? Türkiye'de şirketler için aslında neden bu kadar çok önemli TİDE'nin yaptığı fonksiyonlar? Menteş Bey'le başlayalım, sonra sohbete devam edelim. Evet Menteş Bey, bugün iki gündür devam eden organizasyon, çok ciddi bir katılım var. Salonda herkes ayakta kaldı ve bu anlamda büyük bir katılım tabii bizi de çok mutlu etti.
Evet, çok mutluyuz. Çok memnunuz.
Demek ki bu bir ihtiyaç. Bu ihtiyaçtan doğan da ciddi bir çalışma gerçekleşti.
Evet.
Öncelikle ne söylersiniz bununla ilgili?
Kısaca bir TİDE ile ilgili bilgi vermek gerekirse, TİDE İç Denetçilerin Meslek Örgütü.
Hı hı.
TİDE bir dernek, bir sosyal, sivil sosyal topluluk olarak adlandırabiliriz.
Evet.
Bizler gönüllüleriz. Aslında baktığınızda bizim hepimizin profesyonel şapkası da var. Ben aynı zamanda Anadolu Grubu İç Denetim Koordinatörüyüm. TİDE'de gönüllülük esasıyla bulunmaktayız. Ve TİDE'nin kurumsal yönetimi desteklediğine, kurumsal yönetimin hesap verilebilirlik, şeffaflığı desteklediğine, bunun demokrasimizi desteklediğine, ülkemizin gelişimini desteklediğine ve dolayısıyla el birliğiyle geleceğe, gençlerimize daha iyi bir gelecek hazırladığımıza biz inanıyoruz ve bunun için TİDE'de varız ve bunun için çalışıyoruz. 2700'ün üzerinde üyemiz var, iç denetçi üyemiz var.
Peki Ali Kamil Bey, şimdi eskiden iç denetçi dediğimiz zaman sadece finansal anlamda şirketlerin denetlenebilirliği akla gelirdi. Ama bugün denetim deyince pek çok şey akla geliyor.
Evet.
Nasıl bir format değişikliği oldu denetim sürecinde?
Evet, çok doğru bir tespit. Aslında denetçi dediğimizde, daha doğrusu denetçi değil müfettiş derdik.
Evet.
Şimdi denetim, iç denetçi, bir de bunun bağımsız dış denetçisi var. Modern anlamda yeni bir değişimin, dönüşümün ifadesi. Aslında bunu bir tür şirketlerin önleyici hekimliğine benzetebiliriz iç denetimi, dahiliye mütehassıslığı gibi. Çünkü biz kurumların kurumsal anatomide önemli bir süreç olan iç kontrollerin değerlendirilmesinden sorumluyuz. O da iç kontrolleri de her bir kurumun bağışıklık sistemini ifade ediyor.
Evet.
İşte bunu gözden geçiren ve geleceğe, şirketi ve yönetimi geleceğe taşıyan bir fonksiyon olması açısından iç denetim kurumlara değer katan bir fonksiyon olarak değerlendirilebilir.
Evet. Peki şimdi Angela'ya soralım hemen. Angela, şirketlerin denetlenebilir olması, iç denetimin özellikle şirketlere faydası nedir? Şirketler bundan nasıl geleceğe dair planlar çıkartabilir, önünü görebilir?
To organizations, to companies, to provide not only assurance, but as well consulting and advice and insights.
Gerçekleştiriliyor şirketlere, bu konuda destek sağlıyor. Sadece güvence değil, bununla birlikte danışmanlık hizmeti sağlayarak ve bununla birlikte içgörü sağlayarak gerçekleştiriliyor.
And this is the difference compared to external auditors who provide an external insight into the company.
Bu dış denetçilerden farklı olarak gerçekleştiriliyor.
We as internal auditors provide inside knowledge from the business.
Bu anlamda iç bilgi sağlıyorlar.
Peki Menteş Bey, bu konuda gerçekten artık sadece risklerin değil, gelecekle ilgili planların da belirlendiği bir sistem haline geldi, değil mi?
Evet, iç denetim tabii geleneksel olarak güvence fonksiyonuyla başladı. Güvence dediğimiz iç kontroller, risk yönetimi ve yasal uyuma güvence veren bir fonksiyondu. Şimdi mesleğimizin tanımına danışmanlık girdi.
Hı hı.
Ve bizim asıl daha önem verdiğimiz tanım danışmanlık tanımı. Faydalardan bahsetmiştiniz biraz önce.
Hı hı.
Gerçekten iç denetimin bir şirkete çok önemli faydaları var.
Evet.
Her şeyden önce iyi bir kurumsal yönetim ve iç denetime sahip olan bir şirkete güven duyulur. Ve bu güven şirketin kredi maliyetlerine, bir merger and acquisition, bir satın alma birleşme planlıyorsa bu süreçlere ve bu sayede hem finansal hem know-how'a erişebilir.
Evet. Hı hı.
Aynı zamanda operasyonel verimlilik ve etkinlik değerlendirmeleri de yaptığımız için maliyetlerine ve son olarak da güven duyulan bir şirket tabii ki malı daha ucuza alacaktır. Tabii ki daha uygun koşullarda alacaktır.
Evet.
Ve günün sonunda hepimizin tartıştığı bir konu var. Şirketlerimiz nasıl daha rekabetçi olabilir?
Evet.
Global piyasada nasıl daha iyi rekabet edebiliriz? İşte iyi bir kurumsal yönetim ve iyi bir iç denetim şirketlerinizin rekabetçi olmasına önemli katkı sağlayacaktır.
Peki sizden rica edelim biz. Soralım Angela'ya, yani Angela'ya. Diyelim ki gelecekte risklerle ilgili nasıl bir sorun yaşanabilir? Sadece riskler değil, gelecekle ilgili yol haritaları.
Bu noktada katma değer, iç denetimin katmış olduğu katma değer, kurumları, şirketleri yol haritalarını ve hedeflerini gerçekleştirmeleri konusunda destekliyor olmamız.
Adding value for internal audit is for an organization that we help and support organizations and companies to accomplish and better achieve their objectives and goals. So this is the first thing.
En önemli nokta bu ve ilk nokta bu.
The second thing is that we have to have a deep understanding of the risk universe of an organization, and it's our responsibility to address New risks, in particular emerging risks to management, to our organization, and to help support to mitigate these risks, to make measures, to make proposals, suggestions, recommendation, how an organization can better achieve its objectives.
İkinci nokta ise risk dünyasını çok daha iyi anlayabiliyoruz o şirketin ve bu anlamda Yeni riskleri, özellikle de oluşabilecek risklerin yönetilebilmesi açısından kurum içerisinde destek sağlanıyor ve bu risklerin azaltılması konusunda da bize destek sağlıyor iç denetim. Gerekli tedbirlerin alınması, önerilerin getirilmesi ve bu şekilde şirket çok daha başarılı bir şekilde hedeflerine ulaşabiliyor.
Angela ile devam edelim isterseniz. Bir sorum daha var kendisine.
Let's continue with Angela. I have one.
İnovasyonla iç denetimi nasıl birleştirdiniz?
We can combine it in a sense that as internal audit department and internal auditors adapt knowledge and skill set to better address this innovation and to better address innovative risks an organization is focusing, and so to help organization to mitigate these risks and to help and support them to improve the business processes, which makes it much easier for an organization to achieve its business strategies and its goals in the future.
Bunu şu şekilde birleştirebiliriz. İç denetim bölümü ve iç denetçiler bilgi ve becerileri çok daha inovatif dünyaya yönelik birleştirebilirler ve çok daha inovatif riskleri değerlendirip kurumu o noktaya odaklanması konusunda yönlendirebilirler ki bu şekilde riskleri azaltabilirler. İş süreçlerinin iyileştirilmesi konusunda da destek olabilirler. İş stratejilerinin hayata geçirilmesi ve hedeflerini gelecekte hayata geçirilmesi konusunda da destek sağlarlar.
Evet, tabii canlı yayın yapıyoruz şu anda. Gerçekten çok önemli şirketler tecrübelerini paylaştılar bugün. Ve hakikaten önemli şirketlerin yöneticileri ve iç denetçileri burada aşağıda workshoplarda tecrübelerini aktardılar ve iç denetimin önemini burada bahsettik. Aslında konu başlıklarından biraz bahsedersek bu konuyla ilgili ne tür mesajlar verdiniz bugün burada?
Baktığımızda tabii ki temel mesajımız değişimdi.
Evet.
Gördüğünüz üzere Innovation, dijital dönüşümün vazgeçilmez paydaşı olmak.
Evet.
Dünyanın değiştiği bir yerde hiç kimse, hiçbir meslek değişmeden ayakta kalması, var olması ve geleceğini sürdürmesi mümkün değil. Bizim temel hedefimiz burada iç denetçilere dünyanın değiştiği ve kendilerinin de değişmesi gerektiği konusunda bir mesaj iletmekti.
Kesinlikle.
Mevlana'nın çok hoşuma giden bir sözü var. Değişmeyen tek şeyin değişimin kendisi olduğunu vurgulayan, dünle ilgili ne varsa cancağızım dünle gitti, artık yeni şeyler söylemek lazım.
Söylemek lazım.
Biz de meslektaşlarımıza artık yeni şeyler söylememiz gerektiğini, geleneksel denetçi şapkalarını bir kenara koyarak bu kadar değişen dünyada Endüstri 4.0 diyoruz, VUCA dünyası diyoruz, inovasyon diyoruz ki yıkıcı inovasyonlar da çok. Artık yeni normal dünyanın sürekli değişmesi diyoruz. Buna da uyum sağlayacak bir akıl ve kafa yapısı oluşturmalarına destek olmak temel hedefimizdi bu kongremizde.
Şimdi Ali Bey, tabii iç denetim bir anlamda patronun gözü kulağı her şeyi, çünkü şirkette hakikaten işler nasıl gidiyor ciddi anlamda raporlar hazırlayıp veren ama bir taraftan da şirket çalışanlarıyla patron arasında da bir köprü olması gereken bir görevde.
Evet.
Bu anlamda orada da bir formasyon değişikliği var değil mi? Yani insan ilişkileri artık eskisi gibi daha katı değil, artık daha diyalog ve ilişkilerin daha yoğun yaşandığı, alt tarafın yönetime daha kolay ulaşabildiği bir mekanizma aracı olarak da görülebilir mi?
Çok doğru. Aslında iç denetim Kurum içinde bir iletişim köprüsü. Aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya.
Tabii bazen de tam tersi değil mi?
Evet, aşağıdakilerin yaptıklarını şeffaf bir şekilde organizasyona, yönetime aktarmak. Yönetimin direktiflerini, mesajlarını, stratejilerini, organizasyonun süreçlerinin yönetiminden, onları yerine getirmekten sorumlu yöneticilerine, çalışanlarına o konuda yönlendirmek.
Evet.
Yani bir yandan rehberlik yapıyor, bir yandan onların sesi oluyor. Bu anlamda da iki yönlü bir iletişim kanalı olarak görmek mümkün. Bu açıdan da zaten aslında denetimin kelime anlamı da dinlemekten geliyor.
Evet.
Audit, audience, işitmek ve dinlemek. Yani biz iç denetçiler aslında iyi birer dinleyiciyiz. Hem çalışanı dinliyoruz, hem üst yönetimi dinliyoruz, hem diğer paydaşları dinliyoruz ve oradan doğruyu bulmak, doğru hedefe ulaşma konusunda da organizasyonu, organizasyonun menfaat sahibi olan diğer paydaşları geleceğe taşıma konusunda da bir fonksiyon üstleniyoruz.
Evet. Evet. Peki şimdi karlar çok düştü, maliyetler yükseldi. Tabii aslında iç denetim bir anlamda Ali Bey kaynakların daha doğru kullanılması açısından da yöneticileri doğru yönlendiren bir fonksiyona bürünmedi mi?
Tabii yani organizasyonun daha etkili ve verimli yönetilmesinde. Çünkü süreçlere odaklanıyorsunuz. Süreçlerdeki kontrollerin etkili ve verimli bir şekilde işleyip işlemediğine bakıyorsunuz. Tasarlandıkları gibi uygulanıyor mu, yönetiliyor mu? İşte bu noktada süreçlerde etkin yönetimi, verimliliği etkileyen bulgularınız oluyor, tespitleriniz oluyor. Bunları iyileştirme önerileriyle destekliyorsunuz. İşte danışmanlık fonksiyonunuz burada gündeme geliyor.
Evet.
Bu açıdan çok daha önemli. Şimdi iç denetçinin iki şapkası var. Bir yandan güvence, bir yandan danışmanlık. Yani bir yandan organizasyona sigortasısınız ama öte yandan iyileştirme önerilerinizle de onu geleceğe taşıyorsunuz. Şimdi danışmanlar için genelde geçen Sayın Başkan'la bir toplantıdaydık. Orada paylaştığı bir söz vardı. Hani danışmanı nasıl tanımlarız? Konfor alanından sizi çıkartan kişi olarak görebiliyorsunuz.
Evet.
Çünkü alıştığınız bir ortam var. Biz iç denetçilere burada nasıl bir tanım yakışır? Biz aslında o konfor alanından çıkan yönetimi, organizasyonun geleceğe taşınmasında güvenceli bir şekilde o konforu sağlamaya destek veriyoruz.
Evet.
Yani bir yandan evet konfor alanından çıkıyor danışmanlık fonksiyonunuzla, ezber bozuluyor ama öte yandan onu geleceğe taşırken de güveni, güvenceyi, kurumsal güveni sağlamak adına da bir yoldaşlık yapıyoruz. Yani o şekilde de değerlendirmek mümkün.
Peki tekrar ben Angela'ya sormak istiyorum. Şimdi rekabet çok hızlandı. Özellikle global dünyada ciddi rekabet var. Bu rekabette iç denetim firmalar için bir avantaj mıdır? Ve avantajsa eğer ne tür avantajlar sağlar?
It is absolutely an advantage. I think we call it usually the big audacious goal to make internal audit universally recognized as indispensable to effective governance, risk management, and as well for effective control system.
Kesinlikle bir avantaj olarak nitelendiriyorum. Çünkü genelde burada büyük hedefler olarak adlandırıyoruz. Uluslararası olarak vazgeçilmez olarak nitelendiriyoruz iç denetimi kurumsal yönetişim için ve etkin bir yönetim sistemine sahip olabilmek için de
So it adds value, for sure.
Peki toplantıya, buradaki konferansları nasıl değerlendirdiniz?
iç denetim olmazsa olmazlardan. And how would you elaborate on the meeting and the interest shown to the meeting?
İlgiyi nasıl gördünüz?
I think it was an excellent congress with
Harika bir kongre.
a lot of content, up-to-date content, to bring internal auditors of Turkey, of this country, up to date, in particular with regards to innovation and digitalization and transformation to digitalization.
İçerik son derece zengin ve güncel. Türkiye'nin iç denetçilerinin güncellenmesi konusunda gerçekten çok faydalı. Hem inovasyon hem dijitalizasyon ve dönüşüm konusunda bilgilendirilebilecekleri çok etkin bir toplantı.
Şimdi tekrar ben isterseniz Menteş Bey'e döneyim. Peki kimler iç denetçi olabilir? Yani aslında Türkiye için çok yeni olmayan bir kavram ama bence çok gelecek vaat eden bir meslek dalı. Kimler iç denetçi olabilir? Nasıl bir yapıya sahip olması lazım bir iç denetçinin?
Analitik olması çok önemli. Sorgulayıcı ve analitik olması çok önemli. Çünkü biz şöyle düşünün. Biz satışta denetliyoruz, pazarlamada denetliyoruz, hukukta denetliyoruz, satın almada denetliyoruz. Health and safety yani işçi ve sağlığı ve güvenliği de denetliyoruz. Biz mesela Anadolu grubunda gidiyoruz, McDonald's'ta hamburger denetliyoruz, Efes'te bira denetliyoruz, kola denetliyorsunuz. Yani bir insanın bunların hepsini %100 bilmesi mümkün değil. Demek ki denetçilik bir fikir durumudur. Ve bunun içinde bir denetçinin süreçleri sorgulayarak analiz etme yeteneğine sahip olması olmazsa olmaz. Değişen dünyamızda yabancı dil çok önemli. IT yetkinlikleri çok önemli çünkü gördüğünüz gibi innovation diyoruz. Artık işimize IT yetkinliklerini katmak zorundayız. Ama benim çok önem verdiğim bir kavram var. İç denetçi çok iyi bir iletişimci olmalı. Yeni rolümüzden bahsediyorsak, çünkü biz eskiden daha teftiş odaklıydık. Yeni rolümüz bizim işletmemize değer katacak danışmanlar olacak ise biz forklift operatöründen başlayarak yönetim kurulu başkanına kadar iletişimdeyiz.
Ve bu geniş yelpazedeki iletişimi sağlıklı ve başarılı olarak sürdürebilmemiz için çok güçlü iletişim yetkinliğine ihtiyacımız var.
Peki Menteş Bey, sizler denetleniyor musunuz? Yani iç denetçileri de dışarıdan denetleyen bir birim var mı?
Evet.
Bir oluşum var mı?
Tabii ki, tabii ki. Dün Yılmaz Argüden'in
Sunumunda da vardı.
sunumunda şunu gördünüz. Denetlenmeyen kimse kalmayacak. Zamanında Vehbi Koç şunu söylermiş, beni bile denetleyeceksiniz dermiş rahmetli Vehbi Koç. Bize de kendi grubumuzda Tuncay Özilhan şunu söyledi. Sizi kim denetleyecek o zaman dedi. <laughs> Biz hemen bunun cevabını verdik. Biz zaten bunun hazırlığını yapmıştık. Biz bir mesleğiz. Uluslararası mesleki iç denetim standartları var. Ve kalite gözden geçirme diye bir değerlendirme, denetleme süreci var. Bağımsız bir dış kurum geliyor. İç denetim birimi olarak sizin uluslararası iç denetim standartlarına uyumlu olarak iş yapıp yapmadığınızı denetliyor. Ve biz bu denetimden geçtik. Ayrıca yine Anadolu grubunda ISO 9001 kalite yönetim sertifikası aldık. Sadece iç denetim birimine biz. Her sene bize Bureau Veritas gelir ve bizim birimimizde bir bağımsız denetim. Yani biz sadece bir değil, yani denetimin de denetimi var artık ve bu sadece bir kere değil, biz iki kere denetleniyoruz. Dolayısıyla evet, denetimin de denetimi mevcut.
Efendim buyurun.
Burada bir şey ekleyebilir miyim Menteş'e?
Tabii tabii.
Bir söz var benim çok sevdiğim. Balık kokmasın diye tuzlanır. Ya tuz kokarsa? İşte biz de aslında organizasyonların tuzuyuz. İşte kokuşmamak adına, kokmamak adına bizim uluslararası standartlarımız buna bir çare bulmuş. O da demin Sayın Başkan'ın ifade ettiği gibi Quality Assurance Review, kalite gözden geçirme, dış değerlendirme, bağımsız bir göz nedeniyle. Bu açıdan tabii iç denetçi, her iç denetçi kendi hesap verebilirliği, kendi şeffaflığı açısından da standartlar gereği sorumlu. Bir diğer noktada bizi izleyen gençler açısından kimler iç denetçi olabilir dedi.
Evet.
Onları heyecanlandırmak adına söyleyeyim. Aslında ben iç denetçileri modern dünyanın, iş dünyamızın Marco Polo'larına, Evliya Çelebilerine benzetiyorum. Biz gezgin bir meslek grubuyuz. Çünkü organizasyon nerede faaliyet gösteriyorsa, dünyanın neresinde biz orada varız. Bu anlamda bir gezgin meslekten söz ediyoruz. Bir diğer nokta, biz interdisipliner bir faaliyetiz. Yani bugün bir mühendis olmak için bir mühendis fakültesinden, hukukçu olmak için hukuk fakültesinden, doktor olmak için tıp fakültesinden mezun olmanız gerekiyor ama bizim denetim fakültesi gibi bir fakültemiz yok. <laughs> Biz onun için her disiplini içimizde barındırıyoruz.
Teknolojiden, mühendislikten, sosyal bilimlerden, psikolojiden, sosyolojiden her disiplin bizim faaliyetimiz içerisinde yer buluyor. Çünkü sadece mali performansı değil, mali olmayan performansı da değerlendiren, süreçlere odaklanan bir faaliyet olduğumuz için de çok yönlü becerileri içinde barındıran bir fonksiyonuz. Tabii bunun temelinde ne dersek diyelim, Sayın Başkan'a katılıyorum. İletişim, iletişim, iletişim geliyor.
Aynen, insan ilişkileri özellikle bu işte çok önemli.
Evet.
Dün Yılmaz Bey'in ve diğer konuşmacıların da vurguladığı insan ilişkileri iyi olmadan, iletişim iyi olmadan bu işi yapmak galiba mümkün görünmeyecek.
Tabii, tabii. Çünkü karşınızdakini dinleyeceksiniz ki anlayasınız. Anladığınızı da, çünkü sonuçta ona aynasınız. Biz aynı zamanda bir ayna fonksiyonuyuz.
Değil mi?
Onun için denetime kızmamak lazım. Denetçiye kızma. Çünkü aynaya kızıyor musunuz? Aynanın karşısında kendinizi çeki düzen vermek için duruyorsunuz. Biz de kurumlara, organizasyonlara, üst yönetime bir ayna fonksiyonuyuz.
Menteş Bey, şimdi Navi ile başlayan bir süreç var. Bu tutumlu inovasyon ve dünyada böyle dalga, şeydeki suya atılan taştaki dalgalar gibi bütün dünyayı sardı. Kaynakları en başta doğru kullanırsak aslında tasarrufu daha üretime başlamadan yapabilmek, bu hani başkanın da az önce söylediği gibi kurucu başkanınızın önceden iyi planlamak ve önceden planlanan bu üretim sürecini de doğru yönetmek. İlk başta tasarruf yapmak. İşte burada nasıl bir rol üstleniyorsunuz yeni dönemde?
Evet. Gene danışmanlık şapkasıyla baktığımızda operasyonel verimlilik ve etkinliğin geliştirilmesi bizim en temel işlerimizden. Ben denetçileri bal arısına benzetiyorum.
Değil mi?
Tabii ki biz bir şirkete gidiyoruz. Çok basit bir örnek vereyim. Yine şirketlerimizin birinde bir Sartorius isimli bir şeker filtresi var. Ve bu verimi ciddi olarak fireyi azaltmış. Fakat bizim benzer 6 tane daha fabrikamız vardı ve bunlarda o filtrenin biz olmadığını gördük. Hemen bir fizibilitesini yaptık. O filtreyi diğer fabrikalarımızı da kurmanın azaltacağı fire sebebiyle maliyetlere olumlu etkisini gördük ve diğer operasyonlarımıza da biz bunu önerdik. Dolayısıyla denetim bir öğrenme sürecidir. Denetim işletmenin gelişimini ve öğrenmesini tetikler. Bunu da işte daldan dala, işte çiçekten çiçeğe, bal arısı gibi gezerek, iyi uygulamaları görerek, bir yerde gördüğümüz iyi bir uygulamayı diğer bir yere tavsiye ederek temin ederiz. Biz kendi grubumuzda yılda 55-60 civarında denetim yapıyoruz. Bu denetimler neticesinde yazdığımız raporlarda 1000'in üzerinde öneri. Biz sadece konuyu yazmayız, önerimizi de, onun çözüm önerisini de getiririz. Ve şirket yönetimleri de bu öneriler karşısında faydalı buluyorsa bir aksiyon yazar. Her bir aksiyon aslına bakarsanız bir iyileştirme sürecidir.
Bizim son 5 yılda Anadolu grubundaki aksiyon sayımız, denetim faaliyeti neticesinde oluşturduğumuz aksiyon sayımız her sene 1000'in üzerinde. İşte bu bize en güzel örneği vermekte. Değişimin tetiklendiği yer aksiyonun hayata geçirildiği noktadır. Biz 5000 tane, 5 yılda 5000 tane işimizde ve grubumuzda değişiklik yaratmışız ve süreç iyileştirmesi yapmışız. Bunların üst üste eklediğinizde maliyete olan etkisi tartışılmaz.
Şimdi yeniden Angela'ya ben dönmek istiyorum.
It is so important to socialize proposed measures or suggestions for improvements with the auditees, with the audit department, because then they are more and more willing to implement actions and measures to improve their processes.
Ben bir şey eklemek istiyorum müsaade ederseniz. Bu noktada sosyalleşmek çok önemli ve bu anlamda çözüm önerilerinin getirilmesi iyileştirme konusunda denetlenen kişilere bu önerilerin getirilmesi çok önemli. Eğer bu şekilde yaklaşırsanız eğer buradaki eylemler ve tedbirlerin hayata geçirilmesi konusunda ve süreçlerini iyileştirme konusunda çok daha istekli olacaklardır.
Evet. Peki Avrupa'da özellikle büyük şirketler denetim sürecinde bunu çok ciddi kabulleniyorlar çünkü faydalarına inanıyorlar.
Angela, in Europe, especially big audit process, they accept them because they believe in the benefits of the audit.
Küçük şirketleri, küçük firmaları nasıl bu konuya ikna ediyorsunuz?
But what about small companies? How do you convince them?
Yani denetimin iyi bir şey olduğunu nasıl ikna ediyorsunuz?
How do you convince them that the audit is actually a good thing?
I think it's again about communication, to provide a high level of communication skills and to build relationships, not only with the management board or the audit committee, if there is one in place, but as well with all the employees.
Bu yine iletişimle alakalı bir konu. Yüksek düzeyde iletişim becerileri çok önemli. İyi ilişkiler kurulması çok önemli. Sadece burada denetim komitesi ya da yönetim kuruluyla değil, tüm çalışanlarla bu iletişimin sağlanması çok önemli.
So it is so important that you take the opportunity to talk to your employees, which are sitting next to you or your colleagues next to you.
Bütün fırsatların kullanılması gerekiyor çalışanlarla birlikte ya da meslektaşlarınızla birlikte oturup bir kahve içmek, birlikte bir öğle yemeği yemek ve bütün iletişim
So have a coffee, have a breakfast, have lunch with them together.
Peki Menteş Bey, İstanbul ve Ankara'daki ya da İzmir'deki büyük sanayi şehirlerinde bu iç denetim konusunda bunu anlatmakta zorlanmazsınız ama Anadolu'daki şirketlerin çok ciddi, aslında ciddi danışmanlıklara ihtiyacı var.
fırsatlarını yakalamak çok önemli. Menteş Bey, in Istanbul, Ankara or Izmir, in big
Yol haritalarının çıkartılması lazım. Patronların bir üçüncü göze ihtiyacı var. Bu konuda neler yapacaksınız?
Evet, çok güzel, çok güzel bir soru. Biz zaten İstanbul, Ankara ve büyük şehirlerimizde meslek olarak belirli bir konuma geldik. Büyük holdingler zaten bu işe inanıyor. Zaten bu işi en doğru şekilde yapıyorlar. Finansal kurumlarda zaten regülasyon var, regülasyon gereği yapıyorlar. Ama artık bizim yolculuğumuz daha ufak olan KOBİ'ler dediğimiz Anadolu, KOBİ'ler, buraya doğru biz yolculuğumuzu devam ettiriyor olacağız. Kurumsal İletişim Komitemiz önümüzdeki yıl için Anadolu'da ticaret odalarıyla birlikte düzenlenecek olan işte bu işleri anlatacağımız bir seri planlamakta. İnşallah seneye büyük, daha tabii ki sanayinin ağırlıklı olduğu, KOBİ'lerin ağırlıklı olduğu şehirlerimizden başlamak üzere bu kurumsal değeri yaymak için elimizden geleni yapıyor olacağız.
Ali Bey, hemen size soralım o zaman. Ben KOBİ olsam neden iç denetime teslim olayım bir patron olarak? Niye üçüncü bir göz beni denetlesin, bana sorular sorsun, benim yol haritamı çıkarsın? Neden sizi dahil etmeliyim bünyeme? Ya da bünyemde neden böyle bir departman oluşturmalıyım?
KOBİ aslında girişim zekasının ifade bulduğu, hızlı büyüyen, hızlı gelişen bir şirket yapısı. Orada kurucu baba veya kurucu girişimci ticari zekasını kullanarak, iş zekasını kullanarak bir kurumsal varlık yaratmış. Tabii bir işi başlatmak, onu büyütmek kolay. Ama önemli olan nedir? Bu başarıyı, bu büyümeyi sürdürülebilir kılmak. Şimdi sürdürülebilirlik ise uzun ince bir yol. Sabır istiyor. Aynı zamanda ortak akıldan faydalanmayı istiyor. Sizin bir ortak akıl platformuna veya bir ortak akıl kaynağına ihtiyacınız var. Bugüne kadar denetçiye ihtiyaç duymadan büyüdünüz.
Evet.
Çünkü kendi ticari zekanızla, kendi birikimlerinizle, tabii bir yandan da o tecrübeleri de katarak bir noktaya geldiniz.
Hatta pahalı tecrübeler yaşandı.
Ama bundan sonrası için bir şeyiniz eksik.
Hata yapma lüksünüz yok artık.
Evet, lüksünüz yok. Bir güvenceye, bir danışmana ihtiyacınız var. Birine bir şeyleri danışacaksınız. Bunu bir koça da benzetebilirsiniz. Koçluk, mentorluk. Yani aslında yine olayın lideri sizsiniz. Yine olayı geleceğe taşıyacak olan sizsiniz. Ama burada size demin Menteş'in de ifade ettiği gibi bir bal arısı niye yardımcı olmasın? Çünkü biz bir sürü çiçekten iyi ürün, tatlar almış, bir şeyler toplamış ve ortada bir birikim var, tecrübe birikim var. Çünkü biz birçok kurum ve kuruluşu değerlendirerek, denetleyerek birçok tecrübeye ortak oluyoruz. Yani iyi uygulama örnekleri, iyi kıyaslama imkanları. Size bunu sunuyoruz. Yani sizin sektörünüzde, sizin ölçeğinizde neler oluyor?
Evet.
Sadece sizin sektörünüz değil, dünyada sizin sektörünüzde neler oluyor? Şimdi bunları hazır elinizde yararlanacağınız son derece ekonomik bir kaynak var. Hem de objektif, taraf olmadan. Bir de KOBİ'lerin tabii diğer bir sorunu da aile şirketi olmaları nedeniyle kurumsallaşma veya iyi yönetişimle geleceği kucaklama. Bu noktada da yine dışarıdan tarafsız ve bağımsız bir göze ihtiyaç var.
İhtiyaç var.
İşte o konuda da yani bu eksiği tamamlamaları açısından evet, iç denetim, evet, iç denetim.
Evet. En iyi giderecek olan aslında iç denetim kurumu olacak değil mi? Efendim çok teşekkür ediyorum. Ali Bey, Menteş Bey ve Angela, thank you very much. Evet efendim, Türkiye'de güzel şeyler oldukça biz bunları anlatmaya devam edeceğiz. Bugün İstanbul'da da çok güzel bir toplantı gerçekleşti. Özellikle karlılığın düştüğü, risklerin ve rekabetin yoğun olarak yaşandığı bugün iç denetimin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha şahit olduk. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.